Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmekle harika bir tarif hazırladım.
Başlayalım. Bir adet e, bayat ekmeğim var. Ekmekleri küçük küçük dilimliyorum. Çok ince ve kalın olmayacak şekilde dilimleyelim. Benim ekmeğim çok aşırı bayat değildi. Bu tarifi çekmek için evde olan ekmeklerle yaptım. Bu şekilde dilimledim ekmeğimi ve tepsiyi yerleştiriyorum. Tepsinin altına yağlı kağıt kullanmanızı tavsiye ederim yapışmaması için. Ben unuttuğum için daha sonra tekrar ekmekleri çıkartıp yağlı kağıt kullandım. Tüm ayrıntılarını sizlere vermeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi tüm şeffaflığıyla videomu sizlere anlatıyorum. Evet, yağlı kağıt kullandım. Gördüğünüz gibi ekmeklerimi dizdim ve sosunu hazırlıyorum. Sos için gerekli malzemelerimiz üç adet yumurta. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı kullandım. Bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Eğer evinizde yoğurt yoksa sütle de yapabilirsiniz. Bu şekilde iyice çırpmaya özen gösterelim. Ve üzerine biraz kıymış olduğum maydanozu ilave ediyorum. Maydanoz kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer evde yoksa dereotu da kullanabilirsiniz. Size de çok güzel yakışıyor. Sosumu tekrar iyice çırpıyorum. Ve artık e, evde kahvaltıda kalan peynirlerimi değerlendirmek için beyaz peynirim vardı bir tutam. Onu da içerisine ekliyorum bu şekilde. Sosumuz hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok da lezzetli. Hem bayat ekmeklerimizi çöpe atmayalım, bu şekilde değerlendirelim. Gerçekten çok nefis bir tarif. Evet, sosunu her tarafını ekmeklerimin üzerine gezdiriyorum. Kuru kalmayacak şekilde bu şekilde gezdirelim. Her tarafını, sonra kaşıkla da üzerine gelmeyen yerlerine getirelim. Evet, videomu buraya kadar gelenler için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşarak hepinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Sosunu ve iki yüz derece alt üst ayara fırına gönderiyorum. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar e, pişireceğim. Hafif kızarmaya başlayınca da çıkartıp kaşarını ekleyeceğim. Fırına vermeden önce birer parça bu şekilde tereyağı ekliyorum. Tereyağı mutlaka ekleyin, lezzetine lezzet katacaktır. Ve fırına gönderiyorum.
on beş dakika kadar bu şekilde pişti ve üzerine kaşar peyniri ekliyorum. Kaşar peynirini en son ekleyelim. Olduğum kaşar peynirini ekliyorum. Dilerseniz hiç de kullanmayabilirsiniz. Sadece bu şekilde ekmeklerinizi kızartabilirsiniz. Tekrar gönderiyorum ve bir beş on dakika kadar kaşarlarımın erimesini bekliyorum. Çok aşırı fazla kızartmadım. Ekmeklerimiz ve sosu gayet güzel pişti. Şöyle çok sıcak gerçekten, e, alırken dahi zorluk çekiyorum. Çünkü bu ekmeğimizi sıcak tüketmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soğuduğu vakit, e, lezzeti kaçacaktır. Lütfen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Kaşarın ve yumurtanın vermiş olduğu lezzet gerçekten çok güzel oldu. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmını yazarsanız oradan yardımcı olurum. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.